Ahırımızdan görüntüler. İşte bunlar şekerler, şirinler. Bakın arkadaşlar, doğal hayat ne kadar güzel. <laughs> Meraklı. Daha yeni. Şunun sevimliliğine bakar mısınız? Gel. Gel. Gel bakalım. Gel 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 bebeğim, gel gel gel. Seveceğim seni, seveceğim, seveceğim. Şunun ıslak burnuna, ıslak burnuna kurban olurum. Çok tatlı maşallah. Ay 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 ay. Çok seviyorlar böyle. <laughs> Ay, emiyor. Isırıyor bir de, ısırıyor bir de, ısırıyor bir de. Ay ay ay. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bak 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 bak, şimdiden tosun olduğunu belli ediyor. Tosun olacağını belli ediyor şimdiden. Ay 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 ay. Asil bir hayvan. Bakın şunun güzelliğine, annesine benziyor. <laughs> Kendini bak bak süsüyor, bakın, bakar mısınız? Bu sağlam bir tosun olacak. Sağlam bir tosun olacak. Şimdiden süsüyor, bakar mısın? Vay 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 vay. Sen güçlü bir tosun mu olacaksın? Oh, oh, oh. Nasıl süsüyor bakar mısınız? Bakın arkadaşlar. Evet, çok güzel. Huzur verici. O da yavrusunu sakınıyor benden. Evet, Gizli Yerler kanalından ne kadar güzellik varsa sizinle paylaşacağım. Sağlıkla kalın. Herkese iyi bayramlar.